Abla. Hı. Hani sen dedin ya kaderinde olmayanı unut diye. E ben kaderimde olup olmayacağını nereden bileceğim ki?
Gülben sen kaç yaşındasın Gülben?
33.
37.
37 mi?
37'sin sen tabii. 37 yaşındasın.
Oldum mu o kadar ben?
Allah Allah, oldun tabii. Yıllar öyle çabuk geçiyor, ben de anlamadım.
Ya.
Bunca zamandır kavuşamadıysan kaderinde yok demektir, değil mi?
E o zaman benim kaderimde kimse yok demek bu.
Ha şunu bileydin, evet. Aynen.
Hayır abla. Benim daha önümde upuzun yollar var. Hayır senin yaşında olsam neyse de. Değilim yani.
Gülben, bizim önümüzde uzun, çişli çarşaflar ve yıkanmayı bekleyen çamaşırlar var.
Hayır. Fazlası var. Aşk da var. Kavuşmak da var.
Peki diyelim ki kavuştun o sevdiğin adama.
Ya.
Sabahları onun yanında uyanabilecek misin öyle mutlu mutlu? Ha? Odada o kokuyu açınca gözlerini adam. Üzülmeyecek misin? Kendine kızmayacak mısın? Ha? Peki o adam seni sevmeye devam edecek mi sence?
Aşık olunca kimse kimsenin lekesini, kirini görmez abla. Ben mesela Esat'ınkini hiç görmedim.
Görür Gülben. Erkekler görür. Hatta ilk onu görür. Havalı, mis kokulu kadınlara giderler onlar. Seni bırakıp giderler bir de öyle değilsen. Parfüm kokulu kadınlara kaçar giderler.
Esat öyle biri değil ki.
Öyle mi? Değil. Peki o zaman niye sen karakollara düştüğünde seni aramadı, bir sormadı, merak etmedi?
E Han'a sordu belki, ne biliyorsun?
Han'a sorduysa da almıştır cevabını. Ondan uzak dur diye her şeyi yapmıştır o. Bunun gözü dönmüş bir kere.
Neden gözü dönmüş ki?
Han'ı Esat'a, İnci'ye karşı utandırdın diye O da intikamını aldı tabii senden.
Ne yaptı? Ne yaptı dedim.
Gitmiş söylemiş işte. Esat'tan uzak durmak zorunda kal diye söylemiş senin.
Benim ne? Ne benim ne? Yukarıyı mı söylemiş? Südüklü olduğumu mu söylemiş benim? Biliyor artık. Biliyor. Biliyor.
Gülben, belki de böylesi daha iyi oldu ha? Sen de umutlanmamış olursun en azından. İnsan her şeyi unutuyor. Yıllar geçiyor, unutuyorsun yani bir şekilde. Kimler kimleri unutmadı ki zaten.
Ben belki Esat'ı unuturum. Ama Han'ın bana yaptığını asla unutmayacağım.
Gülben, Gülben nereye? İki. Gülben, patatesli yumurta yapıyoruz. İki.
Gelmeyin peşimden. Rahat bırakın beni.
Gülben, kız nereye? İki. Üç.
Ya bir şey bıraktıysa yine? Ya başkası görürse?